Münkirlere, ayetlerimizi yalanlayanlara gelince, onlar cehennem halkıdır. Allah'ın sizdeki nimetlerini hatırlayın ey iman edenler. Hani bir kavim vardı, istemişti size ellerini uzatmaya da, Allah onların ellerini sizden alıkoymuştu. Doğrusu Allah'tan korkun ve çekinin. Müminler sadece Allah'a güvensinler. Elbette Allah İsrailoğullarından söz almıştı. Onlardan 12 güvenilir, Muhkem adam göndermiştik. Allah onlara, ben sizinle beraberim eğer siz ancak namaz kılar, zekat verir, peygamberime inanır, onları savunur, destekler, İyilik ederek Allah'a borç verirseniz, şüphesiz O da sizin kötülüklerinizi örter.
Doğrudan
sizi altından ırmaklar akan cennetlere sokarım. Kim ki inkar eder,
Eğri yola saparsa bundan sonra, hakikaten dümdüz yoldan sapmış olur der. Mukavelelerini bozmaları sebebiyle onlara lanet ettik, kalplerini katılaştırdık. Anlamlarını farklılaşacak şekilde kelimeleri değiştirir, sözleri saptırırlar. İşte böylelikle kendilerine verilen öğütten hiçbir hisse sahibi olmazlar. Doğrusu onlardan pek azı müstesna, sen onlardan hep ihanet duyarsın elbette ki. Yine de sen onları affet aldırma, Allah iyilikle davrananları sever.